Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ay daha yeni koştum, yoruldum ondan. Gemi yapmada sizlere para kasma taktiklerini göstereceğim. E, beceremeyeceğim biliyorum ama neyse. Şimdi titanyum yazıyorsunuz böyle. Ee, bir dakika, ne yapacaktım? Arkadaşlar buradan ankoru kapatacaksınız. Ben de yanlış yazdım zaten. Glue yazacağım. Yani glue yazdım. Glue koyuyorsunuz yere. Beceremeyeceğim biliyorum. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Emir de diyor. Arkadaşlar şimdi bunun üstüne yedi tane titanyum yani demir blok koyuyorsunuz. yedi tane. Heh, koydum. dört tane de titanyum rod koyuyorsunuz. iki tane pardon, kafam karıştı. Şimdi süspansiyon yazıyoruz. Bunu nahan da böyle koyuyoruz. Bunu beceremeyeceğim ama neyse. Yazamadım, beceremedim. Magnet yazdım ya. E bir dakika, ben bunu düzelteceğim. Şöyle, he. Tamam, magnet. Bunu nahan da böyle koyuyoruz arkadaşlar. Bakın. Doğru bakın. Arkadaşlar bunu böyle değil böyle koyuyorsunuz. Arkadaşlar şimdi ben burada video çekerken fark etmedim. Siz onun üstüne blok koyacaksınız. Video çekerken koymayı unuttum ve bunu da koymayacaksınız. Bu dört binlik şeye koymanız lazım dört binliği alınca. Ben videodayken fark etmedim. Üstüne blok koymadım. Sonra da bozuldu. Siz blok koyun. Devam edelim. Böyle arkasına koltuk koyup Emir inebilir misin? Tamam. Şuradan hop. Kol, yani beraber size. Bakın arkadaşlar bozuldu. Çünkü blok koymayı unuttuk. Arkadaşlar bakın, blok koymayı unutunca bu oluyor. Böyle ters dönüyor. Neyse. Ne yapalım? Yapamadım. Beceremedim. Neyse çok da sorun değil ya. Bakayım bir dakika. Heh. Şimdi bir dakika ya. Şurada şey değiştirdim. Tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi yere blok koyun. Pardon, glue, glue koyacaksın. Yani o yapışkan maddeden. Artık nasıl okunuyorsa, glue mi neyse artık, her neyse. Şimdi gold yazıyoruz. beş tane altın lazım bize.
Böyle koyuyoruz. Biraz. Şimdi brick yazıyor. Yok ya, adı brick değildi bunun. Hük değil zaten. Hüç. Hüçket. Hinge miydi? He. Hinge. <laughs> Kendim bulacağım mecburen. Neyse bulurum, sorun değil. Yazacağım, uğraşmayacağım. Heh, geldi aklıma, tamam. Arkadaşlar bunu koyuyorsunuz böyle. Çok güzel. Altındakini siz silmeyin. Ben zaten göstereceğim onun için. Yani buradan şimdi jet yazalım. Jet beyimizi alalım. Arkadaşlar bu hile çalışmıyor olabilir. Ya şuraları koyacaksın işte. Çok basit ya. Bakın arkadaşlar şimdi rod alıyoruz. Yani adını unuttum ya. Çubuk. Çubuk böyle koyuyorsunuz. Bakın. Şöyle hop. Koydum mu? Hmm. Olmadı. Arkadaşlar bu hile olmuyor. Bakayım. Evet, bu hile olmuyor arkadaşlar. Galiba ee, bilmiyorum ya. Ya da şey koyacağım. Şu glue'dan koyacağım o şey yerine ben. Tövbe, video kesilip duruyor ya. Neyse. Şuradan tekrar gold yazıyorum. Vazgeçtim. Ha, benimki de yaptı zaten benim kuzen. Buraya tekrar hinge yazıyoruz arkadaşlar. Hop şöyle. Şimdi glue yazıyoruz böyle. Ne yapacağımızı göreceksiniz. Böyle içimize iki tane koyuyoruz. Yani beş tane altın, bir tane hinge blok, iki tane glue ile çok güzel para kasabilirsiniz arkadaşlar. Ama bunu sürmesi zor biraz ya. Siz videoda kolay gibi görüyorsunuz ama sadece şu yandaki oynatma şeyinden ileri geri yaptığımı sanıyorsunuz ama kullanması zor. Siz kolay sanıyorsunuz. Bakın mesela burada indirim var. Bu hiç basit değil. Ben buna alıştığım için böyle kolay yapabiliyorum. Neyse, sandığımızı alalım hemen. Hop. İşte bu kadar basitti bu da. Şimdi arkadaşlar ben daha yeni yapamadığım hileyi mi göstersem? Evet arkadaşlar, ben daha yeni yapamadığım hileyi göstereceğim.
Bir dakika, o ne ya? Neyse. Şimdi Ene'yi diye kaydettim ben. Bakın arkadaşlar, normalde bu. Bakın şöyle göstereyim. Daha yeni dediğim gibi. Şöyle beyaza boyayayım daha iyi görün. Heh. Bakın arkadaşlar, üstüne blok koyacaksınız. Yoksa yok yapamazsınız. Yani. Arkadaşlar artık her gün saat, her gün değil de e, saat beşte video atacağım ya da saat bir iki. Saat bir ile beş arasında video atacağım artık hep. Emir saat kaç bir söylesene bana. Tamam. Arkadaşlar artık videolarımı bir ile dört arasında atacağım. Tamam. Değiştirdim. bir ile dört arasında video atacağım artık. Saat bir ile dört sabah. Gece sabahı. Arkadaşlar işte bu hile de böyle yani. Yani videoyu uzatmak için göstermedim ama göstermek için sadece. Ben modifiye falan da etmiştim. Böyle rainbow modifiyesi. Arkadaşlar diğer videoda ne yapacağımızı söyleyeyim. Duvarları boyama oyunu. Şimdi saçma diyeceksiniz ama görürsünüz. Evet arkadaşlar, bu hile de böyleydi. E bir tane hile var ya, neydi o? Samet Karataş'tan görmüştüm. Neydi ya? Ee, neydi lan? Böyle koyuyorduk. Şöyle yapıyorduk sonra. Sonra böyle yapıp da şunu şöyle yapıp nasıldı ya? Samet Karataş'tan siz buna bakın ama ben bunu hatırlamadığım için böyle yapıyorum arkadaşlar. Yok, olmaz o. Zaten olmayacak. Şimdi başka bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Bu oluyor galiba. Ama galiba. Heveslenmeyin, galiba oluyor. Bunu şöyle koyuyorduk. Sonra ne yapıyorduk ya? Sonra arkasına bir tane daha mı koyuyorduk? Şöyle.
Magnet yazıyorum. Bunu böyle koyuyorum. Ya arkadaşlar kızmayın sadece iki tane gösterdim diye. Çoğunu hatırlamıyorum. Bu da doğru mu onu bile bilmiyorum. Aa, yirmi gidiyor. Ama arkadaşlar bu geri geri gidiyor. Geri geri giden bir e, bir şeyiniz olsun isterseniz bunu yapabilirsiniz. Hem de çok basit. Yes. Evet. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.